Merhaba, bu videomuzda Epson L sekiz yüz elli çok fonksiyonlu yazıcı tanıtıyoruz. Küçük ölçekli, orta ölçekli ya da ev kullanıcıları için yazıcılar ama çok fonksiyonlu yazıcılar gerekiyor. Çok fonksiyon deyince aklımıza hemen tabii ki tarayıcı özelliği, yazıcı özelliği ve fotokopi çekebilme gibi fonksiyonlar geliyor. Şimdi Epson L sekiz yüz ellinin e, bir de alt modeli var, kardeşi var. E, yalnız onun tarayıcı özelliği yok. Eğer e, daha ekonomik ve tarayıcı ihtiyacınız yoksa ve daha ekonomik bir ürün arıyorsanız sekiz yüz onda e, yine sekiz yüz elli ile hemen hemen aynı özelliklere sahip bir ürün. Yazıcılardaki en büyük sıkıntımız içindeki fonksiyonların fazlalığı, azlığı, çokluğu değil. Ee, genellikle yazıcılar e, gerçekten sundukları ömre yetkin ve yatkın parçalar barındırıyorlar. Ama en büyük sıkıntısı tabii ki kartuş ve mürekkep. Şimdi kartuş ve mürekkep derken tabii ki renklerinden ya da modellerinden falan bahsetmiyorum. E, belli sayıda baskı ve çıktı aldıktan sonra o mürekkeplerin ya da kartuşların çok çabuk bitiyor olması ve herkesin bundan şikayetçi olması. Ee, ortalama bir fiyata aldığınız bir yazıcıda dahi bu kartuşlar ve bu mürekkepler gerçekten ekonomik olarak zaman zaman bizleri zorlayabiliyorlar. Ee, bu kartuşların çoğu uygun fiyatta olsa bile kullanıcıların birçoğu da gidiyorlar e, genellikle dışarıda e, bunun dolumunu yapan firmalardan e, doldurma kartuşlar ya doldurmaya çalışıyorlar. E, kimi modellerde bu dol-, doldurma, tekrar doldurma işlemi gerçekleşemiyor. Kimi modellerde bu işlemi gerçekleştirdiğiniz için kartuşun bütününe zarar verebiliyor ya da cihazın kendisine zarar verebiliyorsunuz. Bu bazı materyal, kullanılan materyaller yüzünden. L sekiz yüz elli bu soruna gerçekten kökten bir çözüm bulmuş. L sekiz yüz elliye baktığımız zaman şöyle bütünlüğünü koruyan gerçekten sade bir tasarıma sahip. Ee, yalnız diğer yazıcılardan bir farkı yan tarafında fazladan bir alanın, bölgenin olması. Şimdi yakından baktığınız zaman bu bölgenin bir tank olduğunu göreceksiniz. Yani mürekkepleri koyduğumuz bir tank. E, bu görmüş olduğunuz tank aslında ne kadar e, yapışık gözük görünse de e, cihazdan aslında kolaylıkla ayrılabiliyor ve içerisinde bulunan altı farklı mürekkebi de dilediğiniz gibi kolaylıkla doldurabiliyorsunuz. E, bu mürekkepler size kutudan dolu halde geliyor ama e, bittiği takdirde çok kolaylıkla ulaşabileceğiniz model renk numaralarıyla hemen e, Epson'dan sipariş edip alabileceğiniz ve kolaylıkla doldurabileceğiniz e, mürekkepler.
Bu ayrılan tank hemen yatırılıyor. E, ağzını açıyorsunuz mürekkep e, haznesinin ve rahatlıkla herhangi bir yere dökmeden, sıçratmadan rahat rahat doldurabiliyorsunuz. Bu elimde görmüş olduğunuz örnek bir mürekkep. E, direkt şu an raflarda bulabileceğiniz e, mürekkeplerden bir tanesi. T altmış yedi otuz üç. E, hem burada rengini hem de burada e, numarasını görebiliyorsunuz. Zaten tanktaki e, haznelerle hemen karşılaştırabiliyorsunuz. Yani herhangi bir karışıklığa sebebiyet vermiyor. E, bu mürekkepleri rahatlıkla Vatan Bilgisayar'ın bütün mağazalarından temin edebilirsiniz. Bu mürekkeplerin tek e, avantajı yeniden dolduruluyor olması değil. Aynı zamanda bugün e, raflarda bulunan extra large büyük mürekkeplerden de bile daha büyükler. Tabii bundaki en büyük avantaj şu, e, daha doğrusu bunun olabilmesinin nedeni şu. A, tabii ki mürekkep ya da kartuşlar hep cihazın içerisinde yer alır ama burada Epson L sekiz yüz elli ile e, yan tarafa aldığı hazne sayesinde haznenin boyutunu ve ebatını çok daha geliştirmiş. Artı olarak altı tane farklı e, renginin bulunması. Bu renkler siyah, siyan, açık siyan, sarı, magenta ve açık magenta olmak üzere altıya ayrılıyorlar. Ki bu renk skalasının bir araya getirdiği e, bütün ara ve ana renkler sayesinde e, istediğiniz bütün renklere ulaşabiliyorsunuz. Bu renklere örnek vermemiz gerekirse şimdi e, sekiz on kişilik bir arkadaş grubumuzun fotoğrafını çektik ve fotoğraf baskısı almak istiyoruz sekiz yüz elliden. E, standart yazıcılarda, e, bu kadar fazla renk seçeneği olmayan yazıcılarda hemen hemen aynı ten renklerinde e, görürsünüz oradaki bütün e, fotoğraftaki insanların e, rengini. Ama bu sayede, yani bu altı e, farklı renk sayesinde herkesin gerçek, e, yani fotoğraftaki renk neyse o rengi baskıda alabiliyorsunuz. E, bu sadece tabii ki arkadaşlarımızla çektiğimiz fotoğraflarda değil, bütün fotoğraf baskılarında ya da baskı yapmak istediğimiz bütün görsellerde bize büyük avantaj sağlıyor. E, bu da bize şunu gösteriyor ki L sekiz yüz elli e, sadece verilerimizi e, A dört kağıda ya da herhangi bir standart kağıtlara bastığımız değil, e, kaliteli bir şekilde fotoğraf basabildiğimiz bir fotoğraf e, yazıcısı. E, örneğin bu elimde görmüş olduğunuz standart on on beşlik e, fotoğraf kağıtları, e, bu kağıtlara rahatlıkla fotoğraflarınızı basabiliyorsunuz. E, bu da artık günümüzde çok dijitalleşen, telefonlarımıza indirgediğimiz kaliteli fotoğrafları e, çok fazla dışarıda baskı yeri aramadan rahatlıkla evimizde gönlümüzün rahatlığıyla e, bu işlemi gerçekleştirebilmemizi sağlıyor. E, fotoğraf e, yazıcısı olduğundan bahsettik. Kaliteli fotoğraflar basabildiğini söyledik. Peki adet çok önemli bizim için. Tam kapasiteyle eğer altı mürekkep haznesinin altısı da e, tamamıyla doluysa bu elimde görmüş olduğunuz ebatlardaki fotoğraf kağıtlarına bin sekiz yüz adet fotoğraf basabiliyorsunuz. L sekiz yüz ellinin e, tepsisi yüz yaprak alabiliyor. E, Dakikada otuz sekiz renkli baskı, otuz yedide siyah beyaz baskı yapabiliyor. E, artı olarak bu fotoğrafları bastıktan sonra elinize aldığınızda o, e, diğer yazıcılardan çıkan fotoğraf baskılarındaki o ıslak hissiyatı, hatta, e, ıslaklığı hissetmiyorsunuz çünkü kuru olarak çıkartıyor. E, cep telefonlarımızla ya da profesyonel makinelerimizle tele-, e, fotoğraflar çekiyoruz. Şimdi cep telefonlarımızda U S B stickler kullanabiliyoruz. E, fotoğraf makinelerimizde de kartlar mevcut. Eğer biz buna fotoğraf bak-, basmak istiyorsak önce bilgisayarımıza atalım, sonra oradan tekrar makineye yollayalım. Tabii ki bu yolu izleyebiliriz ama onun yerine bizim için hız önemli. Bu yüzden de S D kart ve U S B, e, port sayesinde rahatlıkla, e, kolaylıkla kontrol edilebilen menü sayesinde de hemen, e, bilgisayardan değil de kart ya da U S B stick'ten fotoğraflarınızı aktarabilir ve basabilirsiniz. Kolaylıktan bahsetmişken ön tarafında bulunan L C D ekranı ve dokunmatik tuşlarıyla, e, rahatlıkla kontrol ediyorsunuz menüleri. Artı olarak diğer bir kolaylığı da menünün Türkçe olması. Çok amaçlı bir yazıcı olduğundan bahsettik L sekiz yüz ellinin. E, özellikle bizim için bir fotoğraf yazıcısı olduğundan bahsettik. E, eğer bütün bu özellikleri kullandığınız zaman yanında da artı olarak ek bir özellik daha istiyorsanız elimde görmüş olduğunuz bu aparat sayesinde, e, şirketinizde, evinizde, e, üstüne herhangi bir baskı yapmak istediğiniz bütün C D'lere rahatlıkla baskı yapabilirsiniz. Epson L sekiz yüz elli, e, yazıcı özelliği, tarayıcı özelliği, a, fotokopi özelliği ve çok önemli özelliği olan fotoğraf basabilme ve iyi fotoğraf basabilme özelliği sayesinde küçük ölçekte ve orta ölçekte bütün kullanıcıların, aynı zamanda amatör ve profesyonel bütün fotoğrafçıların rahatlıkla tercih edebileceği başarılı ve çok amaçlı bir yazıcı. Siz de, e, çok çabuk biten mürekkep ve kartuşlardan sıkıldıysanız, e, daha bu anlamda ekonomiye önem veriyorsanız, daha geniş kapasitede mürekkep haznesine sahip olmak istiyor ve bu mürekkepleri kolaylıkla doldurmak istiyorsanız, e, profesyonel ya da amatör fark etmez, fotoğraf baskısı almak ve çok amaçlı bir yazıcıya sahip olmak istiyorsanız Epson L sekiz yüz elli istediklerinize cevap verecektir.
Vatan.